Bunlara zaten.
Bekle bekle.
Delay vardı. E kanka bu adamlar nasıl geçti?
Lan.
Okan abi söyle.
Bu adamlar nasıl geçti?
Tamam mı? Okan
Neyse.
Go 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 go.
Gençler yapma yapma. Allah'ım T S'de konuştu bunlar gene ya. Bunlar T S'de konuştu ya. Allah'ım yarabbim.
Nice.
Bak kanka aynı anda ayaklanıyorlar. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Bak mümkünatı yok ya. Bunun.
Mümkünatı yok.
Bak, kaç kişisiniz lan odada? He? otuz kişisiniz orada. Bu ne moruk ya? yirmi diyor. Allah belanızı vermesin ya. Geçerli. Altın kelime dediğim zaman zıplayacaksınız gençler.
Sanırsam hiçbir şey yok ya, oyun Herhalde.
Altın kelimemiz de elma. Tamam mı? Oyun başladı. Oyun başladı. Elmas. El mahkum yek gardiyan. Elma. Gençler elma.
Selamünaleyküm.
Tamam. Ünlem T doğru.
Aleykümselam.
Ha, o kadar çok yaptık ki adamlar artık hani kıllandı yani. Neyse çok adam elerdim ben de neyse. Neydi bizim altın kelimemiz?
Zıpla.
Of çok ince.
Kanka yerdekileri vuracaksın. Dur lan
Zıpladım.
Aynen zıpladım.
Evet.
Aynen.
Hayır dur dur.
Vurma. Zıplayanları vurma.
Abi daha var, ata falan var.
Dur bir tur daha eğlenelim.
Number'i revledin mi? Tamam. Number dur kımıldama kanki.
Dur dur.
Ünlem T
Bizden olmayan var mı yok?
Aynen aynen.
Tamam. Gençler altın kelimemiz.
Zıpla zıpla zıpla.
Tamam,
Abi bir dakika ya.
Abi.
Şu an herkes bizden.
Adam, Havadaki adamı vurdun Cem. Havadaki adamı vurdun deme.
Çekeceğiz dur.
Revle birader. O vurduğun adamı revle.
Tamam tamam daha var.
Daha varmış.
Başka var mı? Orada vurdun.
Sadece
Yok deme.
Tamam sen onu izle.
T donaç.
Beyler çekiyoruz.
Hacı açıklamasın niye öldürdün?
Anarşik
Gençler oyunu bozdum. Oyunu bozdum. Arkadaşlara açıklıyorum. Ben dedim ki her altın kelime dediğimde zıplayacaksınız dedim. Siz elmada zıpladınız.
Abi
Ben her altın kelime dediğimde zıplayacaksınız.
Sadece
Altın kelime dediğimde bunlar zıplayanlar. Anladınız mı?
Ben söylüyorum da okumuyor.
Oğlum Bozdum.
Susun bile.
Ben size bir altın kelime
Konuşuyorlar ya.
Durun
Abi duyulmuyor bir ya.
altın kelimeyi her söylediğimde zıplayacaksınız.
Oyunu bozdu az önce.
Altın kelimemiz de patates. Oyunumuz başlamıştır. Ünlem delay yazıyorum.
Patates dediğinde zıplayın abi.
Hayır hayır altın kelime de değil.
Hayır, dediğim altın kelime.
Yok yok altın kelimemiz patates dedi.
Tamam ünlem delemi de yazdım. Oyunumuz başlamıştır.
Patates mi altın kelime mi?
Patates.
Patates.
Ne yazmış lan o? Abi patates yapma.
Aa Pikachu gitti beyler.
Tamam.
Pikachu gitti beyler.
İnce al.
Dur.
Oraya
Aynen herkes bizden bak şu an.
üç iki
Gençler.
Bir.
Geçen gün pazara gittim birader.
sıfır. Ya çek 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 ya. Kalmasın bizde.
Ünlem düzel.
Çok ayıp oldu ya.
Gravit kapandı mı? iki, bir.
Ay.
Duvarda mısınız birader? Ha? Duvarda mısınız birader?
Sen bir hücreyi açsana. Duvarı gösterelim.
Kapıyı açtım gibi herkes donda. Herkes donda.
Açıldığı gibi uçalım. Uç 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 uç.
Bak ciciler, bak ciciler. Aa, kaç yarabbim. Allah'ım kaç yarabbim. Çıldıracağım ya. Abi, imkansız ya, imkansız ya.
Ya topun.
Abi. Koruma
Cenk.
Bilmem bu beş kal.
Abi daha
Kal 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 kal.
Allah belanızı vermesin sizin. Bak, Allah sizi alsın alsın, çıldıracağım moruk.
Olmaz.
Net.
Doğru yanlış.
Yukarı değil.
Aynen
doğru yanlış
Değiş verin lan, Değiş verin ya.
Doğru yanlış üstüne gidelim.
Neresi?
Doğru yanlış.
Heh ya, of be birader bu ne ya?
Gidelim.
Yok ya, normal doğru yanlışta duralım.
elli yedide
Toplansın. Hani
Tamam tamam.
Şey yapacağım. Ee,
Hook olmayanlar ne yapacak?
Koruma almayacağım. Koruma almayacağım. elli yedide T iki dakika yok la.
Tamam, grab'le alalım.
üç, iki, bir.
Aha geldi.
Havada kaldı.
Tam attım. Hiç ağla, ağlamayın. Tamam mı?
Kadın havada kaldı bakıyorum.
Bir resim çekeceğim. Hook atamıyorum ya.
Çek abi.
Çekemiyorum ki. Şu havada kalan kim?
Ben de merak ediyorum. Aha geldi geldi üstte.
Gel
Müziği durduracak bence.
Abi öyle bir şey.
Yok bu kadar. Bırak bırak. Ben
Şimdi böyle yaptım.
Hala anlamadım. <laughs> Üşenmeden sıkıyor.
Can ver, can ver. Can ver oğlum.
Oğlum yirmi üç K can var. Pes etti. Aşağıdan geliyor.
Öldürmen Allah öldürmem.
Ha geldi geldi.
Canı var.
Var ya
Abi canımız bitince bir daha can versene.
Tamam ben veririm. Aha dur.
Kısıtlama.
<laughs> Aha sıçtı. Yazık ya. Çiçek çiçek.
Bir de yanımda oturuyor.
Dur dur dur.
Dur ne yapıyor?
Adam silah değiştirmeye gitti.
Hayır hayır. Kobra'nın daha dokuz K canı var, verme.
Hazır.
Oyna oyna. Oyna oyna. Geri git.
Vote. Neler koyak beyler? Obama Obama Obama. Obama koyarsak Obama açılacak ya. Obama. Oyun havuzu. Prosmof kırk üç atılsın mı? Kendim çıkarım birader. Hadi eyvallah.
Lost, so we gotta deliver for the moon is gone. No looking back, eyes on mine. Need to live and let go. Since we met, on my mind, you've been on it the most.